Kobra'yı gösterme zamanı.
Kahramanlarımız geçtiğimiz bölüm Ganalı ile salon mücadelesindeydi. Çekişmeli geçen maçta Ganalı'nın son Pokemon'u Toxicroak'tı. Tuğkan'ın ise Croconaw ve Çiğütay hala savaşacak durumdaydı. Tabii Croconaw'ın zehirlenmesi maçı epey bir zora soktu. Kısa bir mola verdikten sonra maç kaldığı yerden devam edecek. Bakalım ekibimiz bu maçı kazanabilecek mi? İzleyip öğrenelim.
Ulan amına koyduğum Swiper'ı ağzıma sıçacaktı az daha.
Fark ettim, artistik yapmaya gerek yok Çikütay. Senin güçlü olduğunu biliyorum ama inat etmeye gerek yok.
İyi yaptın aslanım ama Toxicroak benim için bile zorlayıcı bir rakip olacak.
Niye lan?
Abi Toxicroak zehir türü ama aynı zamanda dövüş türü de.
Amına koyayım, Krokonov'u kullansak dert, Çikütay'ı kullansak ayrı dert.
Oz abime karşı oynadığım için mutluyum.
Ulan öz abim diyorsun, ağzımıza sıçıyorsun.
Abi ama adaletli olmam lazım.
Biliyorum biliyorum, sıkıntı yok. Kazanırsan ağzına sıçarım.
<laughs> A- Abi ben yemin etti herkes aynı savaşacağım diye.
Sıkıntı yok, elinden geleni yap.
Bana bak, hazırsan eğer senin Pokemon var ya, onun ağzına sıçacağım.
Abi önce kazanman lazım.
Kazanacağım, sen rahatta kal aslan parçası.
Abi Croconaw iyidir umarım.
Bilmiyorum ne kadar dayanacak. Hadi başlayalım Genelli.
Holy moly, başlayalım abi.
Tamamdır, ben başlıyorum. Krokonov seni seçtim. Krokonov iyisin değil mi lan?
Seni seçtim Toxicroak.
Kaldığımız yerden devam edelim o zaman. Sol tarafımda Ganalı ve Toxicroak. Sağ tarafımda ise Tuğkan abi ve Croconaw. Hazırsanız üç, iki, bir, başlayın.
Krokonov su silahı.
Toxicroak yüksel, zıpla ve Krokonov'a doğrudan saldır. Şimdi Krokonov'a elveda deme vakti. Çamur bombası.
Krokonov sıyrıl ve pençeni kullan. Krokonov şimdi tekrardan su silahı. Harikasın, şimdi doğrudan çarp.
Toxicroak, karanlık nabız.
Ka- karanlık nabız da ne? Krokonov hayır.
Bitirme zamanı abi. Toxicroak doğrudan saldır.
Krokonov sıyrıl ve sörfünü kullan.
Toxic Rock pençeni kullan.
Geri dön Krokona, sana ihtiyacım var. Çükütay, sana güveniyorum.
Gel bakalım amına koydum kurbağası.
Bu Pokemon kim?
Charmander bu Charmander.
Bu bir Çükütay.
Ya siktir.
Toxic Rock karanlık nabız.
Çükütay kazmanı kullan. Şimdi çarp Çükütay. Sırada çifte tokat Çükütay. Bitirme vakti mega yumruk.
Toxic Rock sıyırı ve tüm gücünle vur. Şimdi zıpla ve doğrudan saldır. Bırakma Toxic Rock, saldırmaya devam et. Şimdi bitir bu maçı Toxic Rock.
Çükütay.
Eh, amına kodum kurbağası işim bitmedi.
Toxic Rock yakın dövüş.
Çükütay kum fırtınası. Şimdi kaya fırlatmanı kullan. Pekala Çükütay, şimdi yuvarlanmanı kullan.
Toxic Rock gelişine yapıştır.
Çükütay üstüne çullanma, yakın dövüş. Çükütay devam et.
Toxic Rock Çükütay'ı yakala.
Çükütay yapacak bir şey yok. Patlamanı kullan.
İyi denemeydi abi ama bu maçı bitireceğim. Toxic Rock pençeni kullan. Beklediğimden de güçlüsün Çükütay.
Her şey benim elimde. Burada kaybedemem.
Çükütay.
Bir amacımız var. Tuğkan dünyanın en iyi eğitmeni olacak. Ben ise Golem Su'ya kendimi kanıtlayıp onu geri kazanacağım. Bu turnuva ikimiz için de bir fırsat. Bu salon kaybetmeyeceğiz.
Çok duygulandım, ağzına sıçayım Çükütay.
Bitirelim Çükütay. Gizli silahımızı kullan.
Toxic Rock karşılık ver.
Ka- kazandık mı?
Ben olsam erken konuşmazdım abi.
Ç- Çükütay ne yapacağız?
Amına koyduğum çok güçlü.
Toxic Rock bitirelim.
Çükütay karşılık ver. Çükütay ne yapıyorsun?
E, bu son şansım. Bu son şansım. Golem su senin için Golem su.
Holy shit man.
Bitti. Kazandım.
Maçı Tuğkan abi kazanıyor abi, müthiş bir maçtı amına koyayım.
Holy moly, bugüne kadar yaptığım en güzel savaştı.
Ç- Çükütay iyi misin?
Ka- kazandık mı?
Kazandık Çükütay, kazandık.
Osuruyordum az daha amına koyayım, ne zor hareketmiş bu.
Pislik yapma puşt.
Vallahi abi eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Buyur abi, sana ruh rozetini vermek isterim.
Eyvallah gönelli.
Abi Krokonov iyi mi bir baksana, zehirlenmiş olabilir, sana panzehir vereyim.
İyi dedim, bakalım hemen. Krokonav seni seçtim. Krokonav hayır.
Abi zehirlenmiş, panzehir alıp geleyim.
Dayan dostum.
Abi ölümcül olabilir. Acele et kanalı.
Holy moly, elimde panzehir kalmamış.
Lan ne yapacağız?
Yakınlarda sağlık merkezi var abi, oraya götürelim hemen.
Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Tuğkan uzun zamandır hiç bu kadar zorlu bir maç yapmamıştı. Çikütay'ın patlama yeteneği ile Toxic Rock'u zor olsa da yendi. Fakat Rosette'nin sevincini yaşayamadan Krokonam'ın zehirlenmesi üzerine telaşa kapılan ekibimiz sağlık merkezinin yolunu tuttu. Umarım Krokonam'a bir şey olmadan yetişebilirler. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.